Ben seni nasıl anlatayım ki? Ya da en güzeli nereden başlanır seni anlatmaya? Gözlerin karanlık bir oda, ellerin bütün kuvvetiyle çarpılmış bir kapı bana. Biliyorum, ne söylesem tesiri yok artık. Sen benim onca zamandır aşamadığım ve hiçbir zaman aşamayacağım o kocaman duvarlarımsın. Geçer sandım, unuturum sandım. Biraz uzaklaşınca her şeye yeniden başlayabilirim sandım. Ah canım. Denedim ama olmadı. Ben zaten hayatımda hiçbir şeyi istediğim gibi yapamadım ki. Sen sahip çıkmayı başaramadığım tek şey değilsin. Ama canımı en çok acıtansın. Ölsem acaba o zaman umursar mısın beni? Üzülür müsün biraz da olsa? Acır mı canım? Aslında sana söylemek istediğim son bir şey daha var. Ya da boş ver.